Herkese merhaba. İçtiğimiz suları canlandırmanın 5 formülünden bahsedeceğim bugün sizlere. İlk formülüm suyun enerjisini sarkaçla önce temizleyip sonra dengelemek, pozitif enerji yüklemek. Uygulamalı olarak size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. İkinci olarak içtiğimiz sularımızın içine ekleyebileceğimiz kristal taşlar. Mesela benim elimde şu an 2 adet kristal kuvars taşı var. Birini sürahinin içine ekleyeceğim. Bir süre bekledikten sonra, onun enerjisini iyice aldıktan sonra o suyu rahatlıkla içebiliriz. İçtiğimiz suların frekansını arttırabilecek üçüncü yöntem, suya güzel dualar, güzel niyetler, güzel sözler söylemektir. Bizler ne niyet edersek su hafızasıyla onları taşıyacak ve enerji olarak bize tekrar geri gönderecektir. Şu an suları akan sulardan, çeşmelerden değil, çoğunlukla plastik damacanalardan, plastik şişelerden içiyoruz. Bunu önlemek için neler yapabiliriz elimizdeki imkanlarla? Bir tencereye su koyup onu buzluğa koyabiliriz. Suyu dondurduktan sonra ve suyu tekrar çözdürdükten sonra içersek o suyun molekül yapısı değiştiği için su canlanmış oluyor ve donup tekrar erimiş su canlı su olarak hücrelerimize giriyor. Sularımızın enerjisini arttırmanın 5. formülü de 2 bardak kullanmak. Bu bardaklardan biri su dolu olacak, biri boş olacak. Öncelikle dolu bardaktaki suyumuzu boş bardağa boşaltıyoruz. Sonra sırayla tekrar dolu bardaktan boş bardağa boşaltıyoruz. Bu işlemi birkaç kez yaptığımızda suyun hücreleri değişmiş olacak. Şimdi sarkaçla sürahimizdeki suyun enerjisini nasıl temizleyeceğiz onu gösteriyorum. Bu su dışarıdan geldiği için nereden geldiğini bilmiyoruz. İçinde negatif enerjiler olabilir. Geldiği yerlerde üretilme aşamasında kavgalı, sıkıntılı yerlerden geçmiş olabilir. Plastik şişelerde durduğu için enerjisi bozulmuş olabilir. Öncelikle suyun enerjisini temizlemeye niyet ediyoruz. Ve temizlemeye niyet ettikçe sarkacı kullananlar bilir, negatif yönde dönüyor ve bu temizlenene kadar bu şekilde dönecek. Temizleme işlemi bittiğinde de duracak. Ve şu an sabit şekilde sallandığı için temizleme enerjisi bitti. Şimdi suya güzel, enerji dolu, temiz enerjiler, sağlık, huzur, bolluk, bereket, aklınıza ne geliyorsa, neye niyet ediyorsanız onları yükleyebilirsiniz. Bu su içtikçe hücrelerime sağlık, enerji, mutluluk, güzellikler versin. Suyun enerjisi dengelensin. Bana faydalı olacak şekilde dengelensin gibi ifadeler kullanabilirsiniz.
Sarkaç şu an olumlu yönde çalıştığı için benim de olumlu tarafım sağ olduğu için sağ yönde dönüyor. Eğer talepler gelirse daha sonra birlikte bir sarkaç eğitimi yapabiliriz. Uzun bir süre döndü. Bayağı bir enerji yükleniyor. Bu suyun çok enerjiye ihtiyacı varmış, hala durmadı. Yükleme bitince dur komutunu veriyorum. Sarkaçlar, taşlar komutlarla çalışır. Ve şu an yükleme işlemi tamamlandı. İkinci yöntemde kristal kuvars taşı kullanacağımdan bahsetmiştim. Bu kristal kuvars taşını sürahinin içine atıyorum yavaşça. Eğer daha da etkili olmasını istersem bu enerjinin de artması için tekrar sarkaç kullanabilirim. Bu kristal taşının daha fazla fayda vermesini sağla şeklinde komutlar verebilirim. Kristal taşından da şifa yayılsın diyorum. Az önceki kadar hızlı dönmese de daha yavaş bir şekilde dönüyor. Ve yükleme bitince dur diyorum. Bunları içimden söylediğim zaman da etkili oluyor. Ve suyun enerjisi az önce pozitife döndüğü için kristal taş şu an daha az bir etki yaptı. İlk seferde gördüğünüz üzere daha hızlı, daha geniş dönmüştü ve daha uzun süre dönmüştü. Diğer yöntemde 2 adet bardak kullanacağımdan bahsetmiştim. Biri dolu, biri boş. Bu şekilde suyun akışını hissediyorum. Su durağan halden çıktı ve enerjisi arttı. Şimdi bu suyu içebilirim.